Herkese merhabalar arkadaşlar, UkaB ben. Yeni bir Clash of Clans videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ee, klan savaşı gerçekleştireceğiz. Durum pek iç açıcı değil ama Allah'tan ümit kesilmez. Ee, çok ufak bir yanlışlıkla yüzde seksen dörtte kaldım. üç yıldız almam gereken bir köydü. Ee, sağlık olsun diyelim. Yarasalarımın bir büyücü kulesine vefat etmesinden dolayı bir anlık dalgınlığımla dondurmayı bir anlık kaçırmamla büyük kayıplar yaşadım. Savaşı zora soktum. Rakip, inanın bir sürü savaş kazandım. Serim de çok iyiydi. O kadar zor köylere denk geldim ama bu kadar zayıf gözüküp de bu kadar iyi saldırı yapanını da görmedim. Yalan yok. Ee, bir tek ana köyümde yüzde yetmiş dokuzda kaldılar. Kalan hepsini üç yıldızı tamamladılar. Normalde ben bu zayıf köylere karşı tamamlardım ama ben bu sefer kendimde açık verdim. Ama birinci ve ikinci köyü hiç de fena değil. Şimdi birinci köye saldıracağım. Bu arada siz de köyü görün. Gayet güzel, gayet muntazam, duvarlarına varana kadar kasmış. Ee, sağlam bir köy. Ee, umarım üç yıldızla girebilirim. Umarım iyi sonuç çıkartırım. Çıkartamazsam zaten diğer saldırım formaliteden olacak. Videoyu formaliteden saldırıyla kapatacağız. Ee, yukarıdan şu hayvan barınağından golem, barbar ve okçu kraliçeyi sallayayım diyorum. <clears throat> Onları salladıktan sonra nasıl bir düzenek sağlarız bilemiyorum ama ee, yukarıdan gireriz gibime geliyor. Burada önemli olan benim için kartal topu. Kartal topunu alıp hareketlerimizi ona göre devam ettiririz diye düşünüyorum. Ana binayı inşallah şeyle alacağız. Beni burada korkutan tek şey şu kaya saçarlar. Çok muntazam bir şekilde dizmiş. İkisi de birbirini koruyacak muhtemelen. Dondurma büyülerini çok iyi seçmem lazım. Hatta ve hatta şu kartal topunu ejderlerle değil de e, şu ilk kaya saçarını oradan girersem ejderlerle şu kartal topunu okçu kraliçe ile açarsam benim için gayet muhteşem bir saldırı olur ve devamı da iyi gelir gibime geliyor. Evet, başlayalım saldırımıza. Ee, haydi bismillah. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, şimdi ilk düşüncemizi gerçekleştirelim. Şuradan sallayalım.
Ha doğru, şampiyonu unuttum ben. Şampiyonla buradan girebilirim. Evet, şampiyonla buradan girip kartal topunu indirebilirim. Bak o hiç aklıma gelmemişti. Gelmişken şampiyonla da bir giriş gerçekleştirelim ama kartal topuna inmezse bu da bizim evet sıkıntımız olur diyecektim ki o da pek kartal topuna inmek gibi bir derdi göstermedi. Ha indi, tamam, kartal topunu aldık. Ah oh, büyücü kulesini de al. Çok iyi. Okçu kraliçem, sen onlarla ilgilen. Buz golemi de öldür. Ya işte bak, kaya saçarın orada girmesi kötü oldu. Ee, şimdi şuraları bir temizleyelim. Şunu da temizleyelim. Çok da zaman kaybettik. Evet, çok fazla da yaymayalım. Ee, tabii bakalım bundan sonra saldırımız neyi gösterecek arkadaşlar. Ee, şuradan direkt sallayacağım abi. Bakayım. Ya, al oğlum onu. Çok iyi. Ana binayı da aldık. Bundan sonra şimdi yarasalar olayın tek bitirim noktası olacak arkadaşlar ama şeyi çok iyi kullanmam lazım. Şu son şey çok önemli. Abi gir şu cehennem kulesine. Çok geç kaldım be cehennem kulesine. Çok geç kaldım be. Of. Olmadı ya. Vallahi çok geç kaldık. Ben de kullanmakta geç kaldım. Bir de ana binada çok dondurma harcadım. Tek dondurmayla bitirmem gerekiyordu. Bitirseydim bu köy üçtü. Sağlık olsun. Şimdi ee, isteğimizi yenileyelim. Arkadaşlar şu anda elimde iki tane saldırı hakkım var. Muhtemelen ikinci köyü bununla alamayacağım ama buradan da bir deneyeceğim. Eğer alırsam üçüncü köye o şekilde saldıracağım. Öteki köyümün saldırısını da bugün videoya ekleyeceğim.
Ordumu hazırlayayım. Birazdan sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Şimdi bu köyümden ikinci saldırımı gerçekleştireceğim. Yani üç alma olasılığım çok zor. Ama şansımızı deneyeceğiz. Umarım mantıklı ilerler. üç yıldızı alırız. Burada önemli olan şu kaya saçarı, işaretlediğim şu kaya saçarı alıp yoluma devam etmem olacak. Umarım başarabilirim. Haydi bismillah deyip başlayalım. Şimdi öncelikle şu bebek ejderlerle şuraları bir eriteyim. Eğer eritebilirsem, hatta elektroyla da şuraları eriteyim. Daha sonrasında okçu kraliçe ve kaya saçarla bu alana girmeyi düşünüyorum. Evet, yani çok da fena değil. Ah. Yani kötü de girmedi açıkçası ha. Vallahi. Ya be güzel kardeşim. Güzel okçu kraliçem, sen niye oradan çıktın ya? Sen niye oradan çıktın, mahvettin beni ya. Ya var ya, aksilik olacak ya. Her yönüyle olacak yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Bak şimdi, bak bak bak. Heh, ana binayı aldım, neyse. Ya şimdi bu köyde şeyim de zayıf, yalan yok yani. Ee, siz söyleyin, yarasalarım da zayıf. Yarasalarım da zayıf olduğu için çok fazla böyle bir şeyim yok yani, iddiam da yok açıkçası. Neyse, sağlık olsun diyelim. İki yıldız bile alamadık yani açıkçası. Koruyucu da havaya çevirdim ki şu kara saldırısında buz golemler üzerine gelmesin diye.
Olmadı maalesef. Formaliteden bir saldırımız kaldı. Onu da birazdan çekip saldırıyı gösterip savaşı sonlandıracağız arkadaşlar. Maalesef tek yıldızda kaldık. Ama diğer saldırımda bu köy yapacağım. Burada şansımı deneyeceğim. Bütün moralimi yıkan üç numaralı köy oldu. Eğer ki orada üç yıldız alsaydım bence daha iyi bir savaş, daha iyi savaşlar yapabilirdim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben diğer ordumu hazırlayıp tekrar sizlerle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, geldik kaybettiğimiz son savaşa. Ordumuz hazır. Maalesef bu uzun zaman sonra e, bu klan savaşını kaybediyoruz. Hatta şöyle bir e, savaş günlüğüne bakacak olursak. Vay be. Çok iyiymiş seri be. on iki maç, bir mağlubiyet. Tüh be. Neyse, sağlık olsun diyelim. Ve hemen akabinde saldırımıza geçelim. Bakalım buradan nasıl bir e, karla ayrılacağız. Şöyle bir bakayım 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 bakayım. Aynen şuradan. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Şimdi deminki taktiğin aynısını yapacağım. Çok fazla şey yapmayacağım. Bebek ejderlerle burayı açayım. Elektroyu bu sefer buradan sallayacağım. Ee, her iki tarafa da hasar versin diye. Vay, güzel yere gitti elektro. Süper. Evet, elektro güzel yere gitti. Şimdi <clears throat> onlar oraya alırken bizler de buradan, hop, yanlış basıyoruz. Hemen şuraya sallayalım zehri de. Zehri unutup unutup duruyoruz. Sözde zehir kullanıyoruz. Evet, şuradan da sallayalım. Haydi bakalım. <clears throat> Ama işte orada kaya saçarı alamamamız bizi çok eksiğe uğrattı yani. Kaya saçarı alsaydık iyiydi. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Şimdi buradan bir ana binaya doğru, bir yerleşkeye doğru bir yolumuzu alalım.
Evet, şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şuradan sallayalım. Yarasaları, yarasalar oradan başlasınlar. Ufak ufak içeri doğru entegre olsunlar. Ups. Abi ne geliyorsa başıma şu geç kalmadan geliyor ya. Ya vallahi billahi var ya. Oğlum hemen atma la, bu kaya saçı ne kadar hızlı vuruyor ya. Vay arkadaş ya. Bir kaya saçar. Neler yaptı bize ya. Evet. Bu saldırımız maalesef istediğimiz gibi olmadı. Sağlık olsun diyelim. Umduğumuzu alamadık. Okçu kraliçe içeri girseydi bence gayet güzel bir saldırı gerçekleşecekti diye düşünüyorum. Ee, bu son saldırımızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki sürecimizde saldırılarımız, ee, videolarımız Klan Ligi'nden gelecek. Ee, bu savaş maalesef pek de umduğumuz gibi olmadı. yirmi dokuz yirmi yedi kaybettik. Sağlık olsun diyorum. Umarım Klan Ligi'nde ee, daha güzel, daha heyecanlı savaşlar gerçekleştiririz. Aktif köyümüz çok fazla yok. Ee, inaktif köylerden kaynaklı Klan Ligi'nde çok fazla bir şey üreteceğimi zannetmiyorum ama gene elimden geleni yapacağım. Videolarımı çekeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.